Herkese merhaba. Z Dergi kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberimiz Afra Mert ile ilgili. Sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Türk oyuncu Mert Ramazan Demir son zamanlarda partneriyle olan ilişkisi nedeniyle ilgi odağı haline geldi ve bu durum dikkat çekti. Taraftarların ve medyanın. Yakın zamanda yapılan bir açıklamada oyuncu karısına olan sevgisini tatlı ve benzersiz bir şekilde ifade etmekle kalmadı, aynı zamanda bunu açıkça belirtti. Hayatını paylaşmayı seçtiği kişiden daha fazla değer verdiği hiçbir şey yoktur. Mert Ramazan Demir'in çok sayıda gazeteci ve yazarla bir araya geldiği röportajında hayran, en belirgin görüntülerden biri, oyuncunun sıcak bir gülümsemeyle poz vermesiydi. Bir buket çiçek gösteriyordu ve şöyle diyordu: "Elbette karıma gösterirken yanına gideceğim. Çiçekler." Bu basit ama anlamlı cümle birçok insanı etkiledi. Onun eşine derinden aşık ve ona adanmış bir adam olduğunu gördü. Çiçekler bu bağlamda sevgi ve bağlılığın simgesi haline geldi. Sevgi ve anlam dolu bir jest, basit bir hareket gibi görünen şey. Mert Ramazan'ın sözleri sayesinde çiçek vermek çok daha derin bir şeye dönüştü. Demir. Takipçilerinden ve medyadan birçoğu bu hareketi bir jest olarak yorumladı. Karısına olan saygı ve hayranlığının simgesi olan alenen aşk ilanı. Bu kadar vahşi ve dikkat dağıtıcı şeylerle dolu bir dünyada bile basit sevgi jestleri büyük etki yaratabilir. Her zaman sevginin gösterildiğine inandım. Demir'i böyle küçük hareketlerle yorumunu yaparken eşiyle olan ilişkisi onun kişisel ve profesyonel hayatını etkilemiştir. Ona göre bu tür eylemler, var olan karşılıklı güven ve sevgi bağlarını güçlendirmenin bir yoludur. Yıllar boyunca yaratıldı. Sağlam bir ilişki, önemi. Saygı ve iletişimin Mert Ramazan Demir'i de gösterdiğini söyledi. Partneriyle sağlıklı ve dengeli bir ilişki sürdürmeyi nasıl başardığına dair ayrıntılar. Tanınmış bir isim olmanın getirdiği kamuoyu görünürlüğüne rağmen oyuncu şunları vurguladı. İlişkilerindeki temel unsurlardan biri karşılıklı saygı ve iyi iletişimdir.
İlişkimizde birbirimize karşı her zaman dürüst olduk. Her şeyin temeli güvendir ve bu her gün üzerinde çalıştığımız bir şeydir. Mert itiraf etti. Dünyanın ne düşündüğünün veya ne düşündüğünün bir önemi olmadığını hatırlamak önemlidir. Medya ne diyorsa, önemli olan ilişkimizde ne yaşadığımızdır. Birlikte inşa ettiğimiz şey. Bu ifade, neye odaklanmanın önemini vurgular. Gerçekten değerlidir ve dış baskılardan etkilenmez. Aşık bir adam, Mert aşkını nasıl gösteriyor? Röportaj boyunca Mert Ramazan Demir, karısına olan sevgisini göstermenin farklı yollarından ve çiçeklerin bir hediye olmadığından bahsetti. Basit bir detay ama ona karşı hissettiklerinizi ifade etmenin bir yolu. Aşka inanmıyorum. Bu sadece söylenen bir şey değil, aynı.